Üzerinde yedi adet elektrik motoru konumlandırılan Ford Mustang Mach-E bin dört yüz. Ford Mustang Mach-E elektrikli otomobil bir kez daha gündeme getiren Drift canavarı özel versiyon Ford Mustang Mach-E bin dört yüz, son dönemde tanıtılan en uçuk elektrikli araçlar arasında başı çekiyor. Ford'un elektrik atılımında oyunu sürdüğü ilk isim olarak karşımıza çıkarılan Mustang Mach-E, bin dört yüz beygir gücüyle pist odaklı dinamikler üzerinde limitlerinin ne kadar zorlanabileceğinin etkileyici bir kanıtı konumunda. Mach-E bin dört yüz tamamen elektrikli olmasına rağmen ciddi bir motor sesine sahip ve bu motor sesi tam anlamıyla kışkırtıyor. Elektrik motorlarının bir araya gelmesiyle bin dört yüz beygir güce sahip olan Mach-E bin dört yüzün batarya kısmında elli altı nokta sekiz kilowattlık güç var. Aracın altyapı dinamiklerine baktığımızda ön bölümde üç, arka bölümde ise dört motor bulunduğunu görüyoruz. Aracın performans dinamiklerinin sadece hız ve güç anlamında ileriye taşımadığı da aşikar. Bunun sağlanması içinse Brembo imzalı fren sistemi, elektronik fren güçlendirici çekiş kontrol sistemleri devreye alınıyor. Şimdilik sadece bir adet üretilen Mach-E bin dört yüz yaklaşık on bin saatlik çalışmanın ürünü. Ford, aracın önümüzdeki süreçte seri üretim araçlarda sunulabilecek yeni malzemeler için bir test ürünü olduğunu da özellikle belirtiyor.